Yeni bir biyoloji dersiyle herkese merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde üreme sistemine devam ediyoruz ve bu dersimiz kapsamında erkek üreme sistemi hormonları, sperm oluşumu ve sperm hücresinin yapısını inceleyeceğiz. Dersimize geçmeden önce hemen hatırlatalım. Videonun altındaki açıklamalar kısmındaki linki kullanarak anlatmış olduğum kısımların föylerine ulaşabilirsiniz. Ve aynı zamanda anlatmış olduğum kısımlarla ilgili kafanıza takılan herhangi bir soru olduğunda bunu lütfen yorum kısmından tarafıma iletmeyi ve videoları beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hemen dersimize geçiş yapıyoruz ve ilk etapta erkek üreme sisteminin hormonal kontrolünden bahsedeceğiz arkadaşlar. Erkek üreme sistemi hipotalamus, hipofiz ve testislerden salgılanan hormonlar tarafından kontrol edilmektedir. Hipotalamus hormonuna bakacak olursak üreme ile ilgili salgılatıcı faktör dediğimiz releasing faktör çeşidi gonadotropin salıcı hormondur arkadaşlar. Kısaca buna G N R H diyoruz. Hipofiz hormonları ise F S H ve L H hormonlarıdır. Burada görüyorsunuz hipofiz bezinden F S H ve L H hormonları salgılanıyor. Son olarak da testis hormonları görev alıyor. Leydig hücrelerinden salgılanan testosteron ve Sertoli hücrelerinden salgılanan inhibin dediğimiz hormondur arkadaşlar. Bakın Sertoli hücreleri inhibin, Leydig hücreleri ise testosteron hormonunu salgılıyor. Evet, şimdi sırasıyla bu hormonlara bakalım. F S H hormonu diğer ismiyle folikül uyarıcı hormondur. Bu hormon ve aynı zamanda L H hormonu ve inhibin hormonu arkadaşlar erkek ve dişilerde ortak salgılanan hormonlardır. F S H hormonu Sertoli hücrelerini uyararak sperm oluşumunu ve spor, e, spermatogenezi başlatıyor. Bakın arkadaşlar F S H Sertoli hücrelerinin spermatogenez e, yapmasını sağlıyor. Sertoli hücrelerinin inhibin hormonu salgılamasını sağlıyor. Bakın buradan aynı zamanda inhibin hormonunun salgılanmasını uyarıyor. Sertoli hücreleri seminifer, seminifer tüpçüklerinde gelişmekte olan spermlerin beslenmesinde de görev alıyor. Diğer bir hormonumuz L H, diğer bir ismiyle luteinleştirici hormondur arkadaşlar. Bunlar da testislerdeki Leydig hücrelerine etki ederek buradan testosteron hormonunun salgılanmasını sağlıyor. Bakın L H Leydig hücrelerini etkiledi. Leydig hücreleri de testosteron dediğimiz hormonu salgılıyor arkadaşlar. Evet, testosteron hormonunun görevine bakalım. Bunlar testislerdeki Leydig hücrelerinden salgılanır ve sperm oluşumunu yani spermatogenezin başlamasını sağlar. Sperm kanallarının ve dış üreme organ, organlarının gelişimini sağlar. Aynı zamanda erkeklere özgü kıllanma, ses kalınlaşması, kas gelişimi gibi İkincil eşey özelliklerinde ortaya çıkmasında görev alır arkadaşlar. Son hormonumuz inhibin hormonudur. Bu hormon Sertoli hücreleri tarafından salgılanır. Hipofiz bezinin ön lobunu uyararak spermatogenezin yavaşlamasını sağlıyor. Bakın inhibin negatif geri bildirimle hipofizi uyararak spermatogenez dediğimiz sürecin yavaşlamasını sağlıyor arkadaşlar. Şimdi bu hormonlardaki geri bildirim mekanizmasına bakacak olursak erkeklerde eşey hormonları iki ayrı geri bildirim mekanizmasıyla düzenleniyor arkadaşlar. Birincisi kanda artan testosteron hormonu hipotalamusu ve hipofizi uyararak G N R H, F S H ve L H'ın kandaki seviyesini azaltıyor. Bakın testosteron hem hipotalamusu uyardı, G N R H salgısını azalttı, hem de hipofizi uyararak F S H ve L H hormonlarının kanda azalmasına neden oluyor. İkincisi ise arkadaşlar Sertoli hücrelerinin salgıladığı inhibin hormonu hipofizi etkiler ve F S H salgısının azalmasına neden olur. Bu da ikinci negatif geri bildirim mekanizmasıdır arkadaşlar. Bu mekanizmayı, bu tabloyu da unutmayalım lütfen. Evet, şimdi de sperm oluşumu süreci dediğimiz spermatogenezden bahsedeceğiz arkadaşlar. Mayoz bölünme ile erkek üreme organı olan testislerin yapısındaki seminifer tüpçüklerinde spermlerin oluşmasına spermatogenez diyoruz. Spermler erkek üreme sistemindeki özel yapılarda bulunan diploid kromozomlu sperm ana hücrelerinden oluşur. Bu hücrelere ise spermatogonium diyoruz arkadaşlar. Bunlar sperm ana hücresi anlamına gelmektedir. Ve gördüğünüz gibi kromozom sayıları iki n'dir. Yani bunlar diploid hücrelerdir arkadaşlar. Erkek birey ergenliğe ulaşmadan önce spermatogoniumlar mitozla çoğalabilmektedir. Bakın burada görmüş olduğunuz spermatogoniumlar mitoz bölünme süreciyle ne yapıyorlar? Sayılarını artırıp çoğalıyorlar arkadaşlar. Mitozla yeni spermatogoniumların oluşması ergenliğe ulaştıktan sonra da devam ediyor. Spermatogoniumlar büyüyüp gelişerek mayoza hazırlanır. Bu hücrelere birincil spermatosit diyoruz arkadaşlar. Bakın mitozda oluşan sperm ana hücrelerinden mitozda oluşan hücrelere birincil spermatosit diyoruz. Bunlar da mitozda oluştuğu için yine diploid kromozomludur arkadaşlar. İki N kromozomlu spermatositlerden mayoz bir sonunda haploid yani N kromozomlu iki hücre meydana gelir. Bu hücrelere ikincil spermatosit denir.
Bakın görüyorsunuz ikincil spermatositler mayoz bir sonucu oluştuğu için bunlardaki kromozom sayısı arkadaşlar yarıya iniyor ve N kromozomlu hücreler olarak karşımıza çıkıyor bunlar. İkincil spermatositlerden mayoz iki sonunda spermatit adı verilen haploid yine N kromozomlu hücreler oluşuyor. Buradaki ikincil spermatositler de mayoz ikiye devam ediyor ve dört tane N kromozomlu spermatit karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Evet, seminifer tüpçüklerde oluşan spermatitlerin dölleme ve hareket yetenekleri bulunmuyor. Dolayısıyla seminifer tüpçüklerden epididymis kanalına geçiyorlar. Epididymis kanalları spermatitlerin yaklaşık yirmi gün tutulduğu, olgunlaştığı, hareket yeteneği kazandığı kısımlardı arkadaşlar. Yumurta dölleme yeteneğini, pardon spermlerin yumurta dölleme yeteneğini ancak dişi üreme sisteminin kimyasal ortamında elde ediyor bu spermler. Burada önemli bir notumuz var arkadaşlar. Spermatogenez sırasında oluşan sağlıklı bütün sperm hücreleri eşit miktarda sitoplazma ve genetik materyal içerir ve yaklaşık bunlar eşit büyüklüktedir arkadaşlar. Aynı zamanda şunu da belirtelim. Oogenez sürecinde bir tane döllenebilir yumurta oluşuyordu. Spermatogenez sürecinde ise arkadaşlar dört tane dölleyebilir nitelikte sperm oluşuyor. Bu ayrımdan da bahsedelim. Bunu da not etmeyi unutmayın arkadaşlar. Evet, şimdi spermatogenez süreciyle oluşan spermlerin yapısına detaylı bir şekilde bakacağız arkadaşlar. Bir sperme baktığımız zaman sperm baş, boyun ve kuyruk olmak üzere üç tane kısımdan oluşuyor. Bakın baş kısmı, boyun kısmı ve kuyruk kısmı. Baş bölümünde en sayıda kromozoma sahip çekirdek karşımıza çıkıyor. Çünkü bu spermler mayoz bölünmeyle oluşmuştu. Dolayısıyla arkadaşlar çekirdeklerindeki kromozom sayısı haploiddir. Yani n kromozom sayısına sahiptir. Başın uç kısmında akrozom dediğimiz bölge karşımıza çıkıyor. Bakın şurada görmüş olduğunuz akrozomdur. Akrozom sindirim enzimleri içeren bir keseciktir arkadaşlar. Bu kesecik yumurtayı çevreleyen zona pellucida'yı eritmekte görev alır. Dolayısıyla sperm çekirdeğinin yumurta içerisine girmesini sağlar. Spermin boyun kısmında mitokondriler karşımıza çıkar. Görüyorsunuz mitokondrileri. Mitokondrilerin ürettiği A T P enerjisi kamçısın, kamçının yapısını oluşturan mikrotübüller tarafından kullanılarak hareket sağlanır. Buradaki mitokondrinin ürettiği enerji arkadaşlar şuradaki kamçının yapısında bulunan mikrotübüllerin hareket etmesini, dolayısıyla bu kamçının hareketini sağlar.
Kamçı hareketi spermlerin döllenmeyi gerçekleştirmek üzere yumurtaya doğru hızla hareket etmelerini sağlıyor. Dolayısıyla arkadaşlar spermler kamçı bulundurdukları için hareket yeteneğine sahip hücrelerdir. Spermin zigota sağladığı bir diğer önemli katkı da sentriyol dediğimiz yapıdır arkadaşlar. Zigotun bölünme olayları boyunca kullanacağı sentriyoller sperm hücresi tarafından sağlanmaktadır. Yumurtada sentriyoller, dolayısıyla sentrozom bulunmaz arkadaşlar. Ee, burada görmüş olduğunuz baş kısmındaki sentriyol döllenme sürecinde yumurta hücresine girerek embriyo döneminde o yumurta hücresinin bölünme sürecinde kullandığı sentrozomların kaynağıdır buradaki sentriyoller. Evet, son olarak arkadaşlar spermin oluşumundan dışarıya atılıncaya kadar izlediği yola bakacak olursak spermler seminifer tüpçüklerde oluşuyordu mayozla. Daha sonra buradan epididymis kanalına geçiyor. Burada dölleme yeteneği kazanıyor, olgunlaşıyor, hareket yeteneği kazanıyor arkadaşlar. Buradan vaz deferans kanalı dediğimiz sperm kanalına geçiyor. Sperm kanalı vasıtasıyla üretraya ulaşıyor. Üretradan da arkadaşlar penis yardımıyla dış ortama bu spermler bırakılabiliyor ve dolayısıyla spermin oluşumundan dışarıya atılıncaya kadar izlediği yol bu şekilde gerçekleşmiş oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuz ile üreme sisteminin beşinci kısmını tamamlamış olduk. Umarım faydalanmışsınızdır. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Herkese sağlıklı günler diliyorum.